Tek korktuğum incitmekti. Söylenecek sözü yuttum. Cehennem üstümde yandı, sönmeyecek közü yuttum. Muradı muhabbet güldü, el uzatıp harı yuttum. Mavi diye tutunduğum deryalar da yuttu beni, yuttu beni. Gönül iklimine vardım, peymaneden nuş etmeye. Mest olup güzelliğinde dar-ı bekaya gitmeye. Ellerini tuttuğumda derdi cihanı atmaya. Elleriyle götürdüğü muhanette sattı beni. Ne kainat ne varlığın kıymeti yok bundan gayrı. Karanlıkta ışığımdın, mahşerde düştük ayrı. Kalmadı itimat, serde şimdi artık her şey sayrı. Bal kovanı teslim ettiğim ağulara kattı beni, ağulara kattı beni, ağulara kattı beni. Şiir Nurullah Ağrı. Yorum Funda Sağlam.